Kendime acıyorum yıllardır. Hayatın dalgaları arasında çarpılıp çarpılıp yılları tükettim. Hayat kadar fantastik bir şey yok. Filmmiş, romanmış, diziymiş, senaryoymuş, hepsi hikaye. Gizem dersen hayatın kendisinde. Anlaşılmazlık dersen var. İnişler çıkışlar, sevinçler, hüzünler. Yok yok, ne ararsan var. Ama bir şey daha var. Her şeye rağmen nefes alıp vermek, umut var. Salih amcanın bu parçadaki anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İkilemeler kullanılmıştır. Evet, bakın çarpılıp çarpılıp yok yok derken ikileme kullanılmıştır arkadaşlar. Gerçekte somut bir sözcük soyut anlamda kullanılmıştır. Var. Dalga somut bir sözcükken parçada soyut cümlede soyut anlamda kullanılmıştır arkadaşlar. Hayatın dalgalar halinde süregelen bir deniz gibi olduğundan dalgaların bizi kimi zaman yükseltip kimi zaman dibe çektiği anlamında kullanılmış. Bu iniş çıkışların hayatın kaçınılmaz parçası olduğunu söylemiş arkadaşlar. O yüzden C seçeneğinden de bahsedebiliriz. D. Kısa cümlelere yer verilmiştir. Evet arkadaşlar, ne ararsan var. Ya da bakın kendime acıyorum yıllardır. Hayat kadar fantastik bir şey yok. Söylenebilir. Somut bir varlık betimlenmiştir. Söylenemez. Doğru yanıt B seçeneğidir.